Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet, ben burada maçtaydım. Video çekeyim dedim. Oo, Tick ve Rico oo, mutasyonlu. Ha, üç tane, üç tane, üç tane. üç tane. Oy, oy. Olmadı arkadaşlar bu sefer. Olmadı. Evet. Arkadaşlar dört e, e, on günde üç yüz elli abone olursam Roblox oynayacağım. Evet. Roblox oynayacağım. Yanlış duymadınız. Vallahi yanlış duymadınız. Aha, Barley. Barley. Zero. Zaten bot. Botmuş o. Hayır. R T. R T alırım. Aldım. Gale da geldi. Bir öldürürüm. O kolay. Eş, falan, eş varsa bu arada çok bakmadım. Varsa kötü bir şeydir. Yok. Şu an yok. Allah, gel buraya, gel buraya. Öldü. Birinci olduk. Ve on dört bin yedi yüz yirmi altı kupayım. Burada gizemli stratejisi var. Açacağım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ee, bunlar keşke ücretsiz olsaydı. Keşke ücretsiz olsaydı. Şun, şunlar zaten yarın geç gelecek yarın. Bu arada yeni karakter Lily gelecek ve ben alabileceğim. Mutluyum o yüzden. bin sekiz yüz. Şu an bin sekiz yüz benim kredim o kredi var. Şu Crow açıyorum. Arkadaşlar bu güncellemeyi sevenler bu videoya like atsın.
Aga be. Evet, hemen maça girelim. Bakalım güçlü takımlar gelecek mi? Ee, bir de arkadaşlar mutasyonları sevenler bu e, bu kanala abone olabilir. Gel buraya Pam. Pam'i alırım. Aldık bile. Kaju. Kaju baz bir de. Allah mutasyonlu. Ha, gel buraya dost olalım. İnşallah beni öldürmezsin. Burayı ben alayım mı? <laughs> Arkadaş olduk biz bununla. İstek atacağız. Arkadaşlar şunun peşinden geliyorum. Yani öldürme planları falan yapıyorum. Belli var belli. Oy, atamadı. Öldü belli öldü. Hayır, bazı öldürdüler. Bravo. Brock. Kendisi öldü. on bir kupa geldi. Arkadaşlar iki bin yirmide olsaydık şu an bütün karakter yani bütün karakterleri açmama bir karakter kalacaktı. Bu üzücü oldu. yetmiş sekiz karakter var ama. Bu arada benim açmama otuz karakter var. Bütün karakterleri açmama. Yani. Oyunu bitirmeme. Karakterler olduk. Oo. Herkeste mutasyon yok. Mutasyon var. Sadece bende mi yok? Kardeşimde bile mutasyon çıktı arkadaşlar. Sadece bana mı çıkmıyor? Herkes yorumlara yazsın. O Pam var. Pam'i öldürmeye çalışacağım. Öldüremem. Aha Max'te mutasyon. Aha. Çok iyi bir kapışma. Allah bu, bu, bu bize niye saldırıyor? Bu niye bize saldırıyor? Artı çattık yine de. Bir şey olmaz.
Onlar on beş bin olacağız arkadaşlar. Bu beni çok mutlu ediyor. Ama Brawl Stars'ta kupa olarak. Yani öyle diyeyim size. Oo. Bayağı güçlüler. Şu Z J'si de alayım. Allah, Jesse nasıl yaptı onu? Tiki oynamayabiliyor. Nasıl oldu bu? Ama ya da artı bir falan olacağım. Sıfır. Arkadaşlar ben buradan Hank Hank seçeceğim. Keşke mutasyon olsaydı ya. Hank'te mutasyon çok iyi ya. O yüzden. Arkadaşlar ve evet, bir tane bot yok. Evet, bot yok. Arkadaşlar Hank yani biraz kötü karakter olabilir. Tank olduğu için. Hep öyle diyorlar da ben seviyorum. Ya Hank. Hank bana göre güzel karakter. Yani öyle söyleyeyim. Ama hemen ölü, öldük ki. Ben bırakıyorum hala yapıyor ya. Şey. Neyse işte. Şöyle yuvarlak çiziyor. Hala yuvarlak çiziyor. Bu ne ya? Tank olduğu için herhalde Hank'i sevmiyorlar. Aha bak benim gibi Hank var. Arkadaşlar Hank niye böyle dönüyor? Çok güzel. Niye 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 niye? Niye niye? Oy. Tamam öldürdük o. Aynen. Öldürdük. Ben biraz şeyi sevmiyorum. Ultisini. Gel buraya. Gel buraya. Oo tekte. Gel buraya. He! Şeyini öğrendim. Ultisini. Arkadaşlar bu, bu maç son maç olsun.
Gel buraya. Ha, gelsene buraya. Öldüremiyor ki. Ha. Arkadaşlar Frank güzel karakter diyenler bu videoya like atsın. Leon güzel karakter diyenler o videoya abone, yani bu kanala abone olsun. Kısaca. Allah Allah ya. Öldük. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri yani like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.